Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevrat'ı Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yüz on üçüncü ayet okuyoruz. Yahudiler, Hristiyanlar isabetli bir yolda değildir dediler. Hristiyanlar da Yahudiler isabetli bir yolda değildir dediler. Oysa ki her iki zümre de ilahi kitabını okumaktadır. Kitabı bilmeyenler de onların sözlerine benzer şeyler söylemişlerdir. Allah anlaşmazlığa düştükleri hususlarda kıyamet günü hükmünü verecektir. Yahudiler, Hristiyanlar isabetli bir yolda değildir dediler. Hristiyanlar da Yahudiler isabetli bir yolda değildir dediler. Oysa ki her iki zümre de ilahi kitabı okumaktadır. Eğer denilirse ki Cenab-ı Hak Yahudi ve Hristiyanları bu sözlerinden dolayı neden kınamaya muhatap kılmıştır? Oysa ki o diğer bir ayette Nebisine sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demesini emretmiştir. De ki ey kitap ehli, Tevrat'ın, İncil'in ve Rabbinizden size indirilen vahiylerin gereklerini yerine getirmedikçe, getirmedikçe isabet yolu takip etmiş olamazsınız. Buna şöyle cevap verilir. Allah Teala Nebisine sallallahu aleyhi ve sellem onlara Tevrat'ın gereklerini yerine getirmedikleri takdirde isabetli bir yol izlemiş olamayacaklarını söylemesini emretmiştir. Ama kendileri Tevrat'ın muhtevasını uyguladıkları takdirde ki orada İslamiyet'i benimseme ve Allah elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e uyma emri vardır. Nazarı ittiba, itibara alınacak bir yolda bulunurlar. Bu ilahi kelamın anlamı nihai gerçeği bilen Allah'tır ya, Cenab-ı Hakk'ın Yahudi ve Hristiyanlara şöyle hitap etmiş olmasıdır. O sözü nasıl söyleyebilirsiniz? Oysa ki elinizde iyi düşünüp araştırdığınız takdirde gerçeği açıklayan, hak ile batılı birbirinden ayıran ve aranızdaki anlaşmazlığı ortadan kaldıran bir kitap vardır. Burada şöyle bir fikir de yürütmek mümkündür ki Yahudi ile Hristiyan zümrelerden her biri diğeri için isabetli yol izlemediğini söylemiş, Cenab-ı Hak da gerçek dışı beyanlarını ortaya koymak ve kendilerine cevap vermek üzere hayır, Allah'a teslim olan kimse isabetli yoldadır buyurmuştur. Çünkü atalarından bu olumlu davranışı sergileyenler vardır. Diğer bir yorumda şöyle olabilir. Yahudi ve Hristiyanlar kendi iddialarını dile getirip Allah hakkında uluhiyet makamına layık olmayan şeyler söylerken isabetli bir yolda değillerdir. Buna mukabil iki zümre ileri sürdükleri iddialarla birbirini yalanlarken isabetli bir yol izliyorlardı. Şöyle denilmiştir. Yahudiler, Hristiyanlar din açısından isabetli bir yolda değildir demek suretiyle ne duruyorsunuz? Muhammed bizim dinimize uy, görüyorsun ki Hristiyanlar isabetli yolda değildir demek istemiş. Hristiyanlar da Yahudilere karşı aynı iddiayı ileri sürmüş ve aynı tavrı takınmıştır.
İslam kelimesinin mahiyeti hakkında farklı fikirler öne sürülerek İslam boyun eğiş ve teslimiyettir. İslam davranışlar yoluyla samimiyetini ortaya koymaktadır denilmiştir. İslam bütün varlığını Allah'a teslim etmek yahut da bütünüyle inancını Allah'a özgü kılıp bunda ortak kabul etmemektedir. Kitabı bilmeyenler de onların sözlerine benzer sözler söylemişlerdir. Denildi ki bilmeyenler kitabı olmayanlar demektir. De ki maksat Arap müşrikleridir. Yine denildi ki bilmeyenler Kur'an ve kitap okumayan ve muhtevasına nüfuz edemeyenler olup bunlar cahil kesimini teşkil eder. Aziz ve celil olan Allah İslam'ı benimseyenlerin bileşenleriyle bilmeyenlerin eşit durumunda beyan etmiştir. Çünkü, çünkü işlerinden bilenler ilimlerinden faydalanmamak suretiyle hiçbir şey bilmeyenin durumuna düşmüştür. Biz bu konuyu daha önce sağır, dilsiz ve kördür onlar mealindeki ilahi beyanın tefsirinde anlatmış. Aziz ve celil olan Allah'ın lütfettiği ayet, mucize ve diğer vasıtalardan yararlanmadıkları için onları bu sıfatlarla nitelediğini belirtmiştik. Allah anlaşmazlığa düştükleri hususlarda kıyamet günü hükmünü verecektir. Azap hükmünü, çünkü onlar kendi aralarında bile bile ayrılığa düşmüş ve Allah hakkında uluhiyet makamına layık düşmeyen sözler söylemişlerdir. Allah Teala zalimlerin uydurduğu yakışıksız sözlerden yüce, pek yücedir. Velhamdülillah.